Tamam, siz de konuşmayın, gitmişiz gibi. Susun.
Ben harbiden gidiyorum bu arada.
Mikrofonu mutele konuşma. Mikrofonu mutele konuşma. Ali ne olur sen de konuşma.
Dıdıt dıdıt dıdıt. Ay korona korona çıktım dünya turuna. Ay korona korona çıktım dünya turuna. Ne oldu lan? Orospunun oğlu orospunun orospuları uyudular mı? Aşağı katta çekmiyor, uyudular mı?
Kanka orospu çocukları R P yapıyor. Mikrofon muteleyip konuşmuyor. Chat'i de ayarladılar, haberin olsun.
<laughs> Tehdit edildik diye. E o zaman kapatıyoruz mu yayını?
Kara köpek seni.
Nasıl yani? Lan sizi sizin beyninizi sizin be bir dakika.
Ali,
Arkadaşlar iyi bir orospu çocuğu görüp
İlk kez chat, ilk kez chat'im manipüle ediliyor şu an. Sizin beyninizi ele geçirip yayını kapatmak için
dedim ya? Begoviç, ananı götünden sikeceğim Begoviç. B harfine bastım.
Kumpasa mı düştünüz? Maaşlar yok bu ay. Zaten vermiyordum. He, yüzdeyi çok alalım. Tamam Cyber, bu ay senden yüzde on beş alıyorum. Yeter artık.
Hadi bitirdik bitirdik bitiriyoruz.
<laughs> Hadi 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 hadi.
Hadi.
Bundan sonra Forza. Bugün yayını kapatmayacağım.
Ben de evi bir turlarım diyordum. Farklı köşelerini görürüm diyordum. Galiba.
Sonra C S.
Lan amını siktiklerim. Mikrofonumu mute'unu açın Discord'da.
Açtık açtık.
Amınızı sikeyim.
Allah çarpsın var ya. Oyunda o kadar X P ka- para kasmışım ki on bin param var amına.
Mafik hazır.
Sen yalancısın amına koyayım. on bin paranla olma imkanı yok senin.
on bin param varsa
senin ben yalanını sikeyim. Senin ben yalanını sikeyim.
on bin param varsa senin götünü siksinler.
Kanka imkanı yok. Bende bin üç yüz var amına koyayım.
Komşu benim, komşu benim.
Sesini kapat lan.
Al amına kodumun çocuğu.
Tamam Mafik, hayır Mafik olmasın <laughs> komşu ya.
Ben yaparım
Mafik orada F yapar mısın? Orada F olayını.
Yaparım.
Mafik şimdi şöyle diyecek. Ya basmadı, ben bastım basmadı öldü.
<laughs> Çiv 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 çiv.
Bak ben Mafik'i biliyorum.
Kafayı yedim ananı sikeyim ya.
Mafik.
Ha.
Ee, git bütün e, jeneratörlerden enerji topla.
zaten.
Şu kapıyı kapı kim kapattıysa bir atsın amına koyayım ya.
Arkadaşlar bir tane bıraktım oraya.
Nereye düştü? Ali?
Şurada.
Şurada işaret mi attın?
Yanındayım.
<laughs> Attı harbiden ama.
Atladım.
<laughs>
Zul altının.
Cyber'ı linçliyorlar mı? Niye?
Yanlış anlaşılma oldu, ondan anlatıyorum. Chat oynuyorum oynuyorum. Sadece çalışmıyorum. Bunlar çalışsın. Mısır aldım Kemal abi.
Oo, o zaman o asıl linçi şimdi
Oha.
Ama bir dakika.
yedin.
Neden çalışmıyorum söyleyeyim mi Kemal?
Ha.
Patlamış mısırımı aldım. Kendine Müzisyen diye muhteşem bir yayıncı var.
La siktir
Onu izliyorum.
Ve, ve chat'i de harika.
lan orada.
Evet. Özellikle chat'i. Zaten chat'i.
Ali sen niye adama şey yapıyorsun? Adam çalışmıyor oğlum. Bizim iş yükümüzü çoğaltıyor.
Orospu çocuğu çalış lan, biz köle miyiz?
<laughs> Şu kapıyı atsın kimse şey.
<laughs>
Ali var ya, bugün yalamadı yarrak kalmadı yemin.
Ben değilim.
Şu üste gel, üste gel. Kimse. Komşu kim? Mafik.
Benim benim dur. Şeydeyim, şu odadayım.
Arkadaşlar doğru paspas yaptım. Ama en azından hak eden insanlara yaptım.
<laughs> Ama hoşuma da gitmedi değil. Hadi bakalım. Seni oynama.
Oha.
Yo, ben chat'e söyledim bu arada, sana değil.
Siktir, hadi o zaman oynuyoruz lan. Oğlum biz chatle tek yüreğiz, tek. Onlar ben ne dersem o, onlar ne derse o. O pardon, ben ne dersem o, onlar ne derse ben.
Chat'in bundan haberi var mı?
Bu da olmadı amına koyayım.
Gri anahtar da burada, tamam.
Biz birbirimiziziz. Bu kim? Bu kimse mal, kapıyı açsana bir.
Birader öne bıraktım.
Ne kapısı lan?
Lan mal kapıyı aç Mafik.
Lan ne kapısı? Geri zeki. Geliyorum geliyorum.
He sen kimsin?
Komşuyum ben.
Ben de sen konuşunca direkt karşımdaki zannettim.
Birader iki tane bıraktım.
Bu karşımdaki kim?
Boş yapacağını yapsana şurayı. Bir dakika. Bizden biri kim aldı şeyi yapmak için, küreği yapmak için? Ben almadım.
Daha daha çıkarmadım ki. Dur oğlum.
Sen neyi denedin Ali?
Şey benim mekanik benim zaten.
Şş, İçeri sokup basket mi attın?
Her şeyi içeri koyuyor. <laughs>
Sesim geliyor mu? Allah rızası için şu kapıyı açın.
Geliyor.
Bu benim <laughs> sabahtan beri konuşuyorum amına koyayım.
Mafik ikinci kata gelir misin?
Ya önceden
Ya sana şu şey geldi ya. Biz yarra yedik ya.
Bir anahtarı, anahtarı bulmuş bu arada.
Yarra yedik ya.
Fotoğraf yenilendi.
Kapının anahtarlarını hallettim ya.
Baba onu yaparız diyorum. Şuraya aç da gözünü seveyim, bir yukarı çıkalım.
Yol yakınken lobiye mi dönsek ya ne olur.
Salak salak.
Lan açtım açtım.
Aile var. Baba saat üç. Çok özür diliyorum ailelerden de. Kafayı yedik çünkü.
Dört bu arada şey.
Anahtar burada burada.
Tamam.
Tamam gel şuraya. Kim o şeyci? Çarkçı kim?
Benim.
Ben bir tane çark attım Mafik
<laughs> Çarkçı da mı
O da benim.
sana.
sensin aynı zamanda?
O da benim amına koyayım.
Mafik al, Mafik attım yere
<laughs>
Biz yarra
arkanda.
Tamam şunu al o zaman.
nasıl yemişiz ya?
<laughs> Biz yarrağı kökten yemişiz.
Harbi ya.
Güzel şeyi mafiye mi saldık ya?
Orospular bak.
<laughs> Aynen.
En sonuna geleceğim bilerek
Mafik.
Bakın hala
basmayacağım, tamam mı?
Hayır hayır hayır.
çok geç değil.
Hayır bak bilerek falan değil.
He.
Orayı yapıyor.
Böyle konuşun bana siz.
Orayı yapmazsan sen nerede yaşıyorsun? Senin evini basmaya geleceğiz.
Niye söyleyeyim? <laughs> Niye söyleyeyim?
Senin evini var ya on beş bin kişi.
Dört kaldı bu arada.
Cyber chat'e tek tek paspas çekmeye başladı. Kalp atıyor millete.
Adamlar kalp atıyor. Ben ne yapayım? Karşılık
Ya bir siktir
Son anahtar, son anahtar da
veriyorum ben de.
git ya.
bulundu.
Ali
Ne oldu?
Son anahtar şey
Sen bir aramızdaki ilişkiyi kıskandın gibi chatten.
<laughs>
sarı turuncu olan işte.
He?
Oğlum bu milleti kandırma kandırma.
Ben buldum sonu.
siktir git amına koydum seni.
Son anahtarı koydum işte ben.
İyi. Ee, oyunda easter egg.
Tamam var zaten.
Ee.
Nasıl var? Ben getirdim amına koyayım.
Ya bende de var. Al.
Run!
Siktir git, benim bulduğum daha.
<laughs> Üç tane, üç tane.
Kaç tane çark var oğlum? Çark bulamıyoruz ya.
Üç tane, üç tane çark kaldı.
Sen benim attığımı al.
Nerede?
Dın. Dur en tepeye çıkacağım, oraya bakmadık.
Çark çark.
Çark çark. Ağlardı bak saçlarım tek tek. Tek tek ya vurma vurma artık bana ne olursun.
Ya, buralara baktım ben.
Vurma no. Bir tane çark buldum.
Güzel. İki kaldı o zaman.
Beni dinlemeden pişman olursun diyorum yine. Pişkin pişkin pişkin.
Kemal.
He.
Şifreyi nereye yazacağımızı bir bulmamız lazım.
Evet ona en son. Şimdi bir bulalım her şeyi baba.
Mafik bir tane de ben attım girişe.
Enes, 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 Enes
Al şunu.
Tamam.
uyumadın değil mi? Enes burada mı? Enes, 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 Enes üç, iki, bir kovuldun. Doğa, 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 Doğa üç, iki, bir kovuldun. Tufesi, Tufesi. Oo, hepiniz kovuldunuz. Yeni moderatörleri alıyorum.
Efendim birader.
Kardeş şu şey nereden bakılıyor baksana ya.
Geldim.
Sana zahmet. Sana zahmet.
Ne?
Ona bir bakarsan sana beş T L zam.
Eksi yirmi beş okey. Öyle.
<laughs> Ben senden otuz mu alıyorum lan?
Tamamdır.
Ne?
Cyber.
He kanka.
Cyber değil pardon, yanlış.
Neye bakacağım anlamadım.
Mafik.
Keşke bizden
Şeyi, raka, şeyi nereye yazıyoruz?
Rakıyım ya.
Kemal. Hiçbir videoda o kadar ilerleyemediler. Ben
<laughs>
Mafik.
bak videolar.
Hiçbir videoda o kadar ilerleyemediler mi?
Evet.
Efendim.
<laughs>
Şu şifre çıkıyor ya, şifre en son biz çıkartıyoruz yani.
Aha.
Kemal bir tanesinde şifre yerine ne çıkmış biliyor musun?
Tamam tamam biliyorum onu.
Ne?
Bak.
Yarrak.
yarrak.
Ya dildo çıkmış değil mi?
Of of yazıyor amına koyayım.
Ne yazıyor?
Bir yerden warning, hurricane falan çıkıyor ama ben anlamadım onları.
Bir bak bir video attım. Baksana sen ona.
Onlar şey değil mi?
Bak buraya kadar.
Off yazan değil mi?
En fazla buraya kadar gelebilmişler.
Bakayım.
Bizde şifre çıktı. Şifreyi nereye yapacağız?
Aynen onlar yok hiç. Siz ilk kez yapıyorsunuz. Oyunu İngilizce yapsana Kemal abi, daha fazla izlenir. İlk yapıyoruz ya.
Off on bir yazıyor.
Lan elli dört yetmiş dört İngilizce mi?
İngilizce değil mi?
Gerizekalı, o da sayı.
Ya o.
İngilizce konuşmamız lazım o zaman.
Evet evet.
Hello, my name is Simon.
Aa, fifty-four, seventy-four.
Hello, my name is Jack.
I am from Diyarbakır.
Yeah, of course.
Off'lu yazıyor oğlum, off'lu.
Ha.
Oflu galiba, oflular sadece oflular yapabiliyor.
Hasiktir Oflu'nun şifresi.
Oflu var mı aramızda?
Aramızda off'lu var mı?
Sivas yakın olur mu?
Oflu Hoca'nın şifresi. Hasiktir o filmi mi izleyeceğiz?
Sivas yakın da hepsi Türkiye'de mi?
Oflu Hoca'nın şifresi filmini mi izliyoruz?
Gerizekalı.
Oflu Hoca'nın şifresi.
Ofli.
Oğlum has siktir, böyle her şey birbirine bağlantılı mı?
Ha, bir dakika, Oflu Hoca Trakya'da diye bir film vardı ya. O zaman Trakya'ya mı gideceğiz?
Has siktir, ben gidiyorum.
Bahattin, Bahattin'i çağırın.
Aynen gidin bir bakın orada mı?
Ketçap mayonez olsun mu amına koyayım?
Mafik.
Heh.
Şu senin sinema yeri var ya, şeyin mekanı.
Evet.
Orayı açar mısın gelip?
Hype sinemalar.
Baba şimdi ne eksik? Herkes tamam mı? <laughs> Hype sinemalar. Ee, şimdi ne eksik? Bana söyleyin bir.
Beynim.
Oğlum bir söylesenize ne? Şu an millet niye
Birazcık güzel.
Ne eksik?
koşturuyor?
Şimdi anahtarlar yerinde.
Melih sen... Sarı nerede?
Tamam aynen.
Ee, yerindeydi. Amına kodum Mafi. Ne yaptın anahtarı? Götürün mü?
Ya ben de ben de ben de ben açacağım zaten.
Tamam tamam okey.
He.
E, herkes yerine geçsin o zaman.
Mafik dur bir, sinema yerini açar mısın şu?
Geliyorum lan.
Şu dönen şeye taktınız mı siz craft'ı pervaneye?
Lan geliyorum geliyorum. Evet taktım onu da ben.
Her şeyi Mafik yapmış, helal olsun.
Tamam, herkes o zaman yerine geçsin.
Tamam ben
Dur bir dakika.
Eee...
üçe
Burada şifre yazılacak bir yer var mı? Bakıyorum.
Şifre yazılacak yer kesin o şey işte, kendini dengede tutacak o kişi. Eee Mafik yani şu an. Kendini dengede tutacak o F ile. F'ye bas falan diyor çünkü.
Bir dakika, bu niye çalışmıyor?
Onda bu arada chatten biri dedi. Ben videodan bulmadım onu.
Mafik bir dönüşsene.
iki gigabayt da olabilir.
F, F'nde bir şey var. Ee, skill var.
Evet biliyorum.
Ne diyor o skill'de İngilizce?
Ha, Rage işte o.
Rage mi?
Ya na- nasıl okuyacağım onu amına?
Nasıl nasıl okuyacaksın?
Ne oluyor ona basınca?
İngilizcen yok mu amına koyayım, oku.
Rage.
Ya şu an neyle okuyacağım işte yani göremiyorum orada okuyamıyorum hiçbir şekilde.
Dille.
Hayır, ne işe yaradığını göremiyorum diyor.
Evet. Ya üstüne bir şey getiremiyorum. Bir şey yazmıyor şu
Ha.
Bas, bas o zaman bir.
an üzerinde. Bastım. Canımı fulluyor benim.
Tamam işte. Canını fullleyeceksin,
E tamam işte oğlum.
At bana, at bana bir şeyler.
ölmeyeceksin.
At.
Mafik, Mafik, Mafik yarı can.
Tamam çok kullanma kullanma şimdi amına koyayım.
Bir dakika. Evet, Mafik yarı canken basacaksın onu bu arada. Yarı candan sonra tek atıyor.
Tamam.
Tamam, onu böyle yani sana vurduğunda sen onu şey yaparsın, doldurursun.
Az kaldı, dolmak üzere.
Dur.
Biz sana şifre söyleyeceğiz, onu gireceksin demek ki.
Tamam. Vur bir tane daha. Heh. Aynen. Benim direkt canım fullendi.
Fullendi mi?
Bayağı da koşuyor.
Cooldown'u var ama değil mi?
Tamam.
Aha. Ya şey değil, canım gittikçe şey yapabiliyorum.
Tamam. Tamam, Rage'in açık değil mi? Bende de F, F çıktı bende de chat.
Aynen.
Ben basmadım ama. Yani ne o bilemedim, basmadım yani.
Biraz. Çok az kaldı.
He Ezgi, biz chatten çıkalım.
Dur bir canım da olsun.
Yap sen flood'u.
Amına dur lan. Ölmek üzereyim. Az olsun.
Niye dolmuyor?
Kim? He, Melodi'nin adı Ezgi.
Dur bakayım canım dolunca acaba şey olacak mı?
Basamıyor musun Rage'e şu an?
Aa, canım fullenince geri şey yapıyor.
Ne yazmış diye merak ettim ama.
Ne yapıyor?
Fulleniyor yani, o rage tekrar doldurmak gerekiyor.
Ha tekrar doldurur. Siktir git.
Hmm.
E tamam, doldur tekrar.
Lan şu an dolu zaten, hani doludan kastım şey, kullanamıyorum.
Tamam, kullanman için ne yapman
Tamam yani
Ya o damage
gerekiyor?
düştüğünde canın.
yedikçe geliyor yani, aynen.
Tamam damage attım sana, şu an dolu mu?
Ya dolu dolu o şey olmuyor. Onu basınca şu an bir şeye yaramayacak.
Embesil misin oğlum? Bir şey soruyorum sana. Canın, canın full mü?
Evet full.
Şu an
<laughs> Atabilirsen. Değil.
basabiliyor musun?
Hayır.
Ee neden?
Çünkü kullanılmıyor.
Tamam bunu soruyorum. Neden kullanılmıyor?
E ne zaman kullanılacak o diyor adam.
Yarı candan sonra falan geliyor işte yani belli bir yeri yok onun.
Deneyelim, bekle.
E bekle, doldur amına koyayım, girmeden dolu başladı. Az önce direkt dolu başladın. Güç yerlerinden dolduruyorsun kesin.
Onun annesini kim yarattı?
Şu güç yerlerini atsana.
Şu an canın kaç?
Hala dolmadı mesela bak.
Canın kaç canın?
Çok az. Muhtemelen düşeceğim. Ha, düşmedim. Doldurabiliyorum şu an. Aman sikeyim Ali bir dur ya.
Ne anlatıyor?
Onun annesini kim yarattı?
E
Allah Allah. Adam
Ben su içip geliyorum.
Onun annesi kim yarattı?
Siz şu problemi çözersiniz.
on saniye sayıyor. Bekle.
<laughs> on saniye öldün mü yani şu an?
Ben su içip geliyorum.
Ha.
E ölme, ölüyor musun demek ki?
Hayır, ben öldürdüm bastırmadan.
Tam biraz daha
<laughs> Yarrak öldürdüm.
yarak mı ölürüm?
Ha. Yarrak öldürdüm dedim.
Gel şimdi kapıya.
O senin Nissan araban var ya, tekerlerini söküp çalacağım onu.
Basabiliyor musun? Basabiliyor musun?
Hayır.
Şimdi.
Senin götüne gitti.
Hayır.
Oğlum çok mantıksız. Hayır ne?
Lan basmıyor, basmıyor kanka, basmıyor.
Ya
Bak şu
E ne zaman basacak?
cooldown'u var demek ki.
basmıyorum bak.
Kaç canın var?
Zorladınız.
Onun şeyi çıkıyor zaten hani basabildiğin zaman direkt.
Tam kaç canın var şu an?
Yarıdan bir tık üst.
Tam düşürsün bayağı. Belki de en altta rage veriyordur.
Düştü yarıdan. Evet işte öyle oluyor.
Tamam o zaman bas.
Ha bak şu an basabiliyorum işte.
Tamam en
Ama
Niye bastın?
alt.
yarı can veriyor bana.
Ya işte orada F spamlayacaksın, bitecek bu.
Kanka orada zaten canım gidecek benim. Basabileceğim.
Yani yüzde yüz basabiliyorsun canın azaldığında. Emin miyiz bu konuda?
Evet.
Tamam.
Tamam şu an canın full mü? Oraya full gir çünkü.
Allah. Aynen şu an full.
Full mü canın? Tamam. Anahtarı al, bekle.
Tamam hadi.
Bekle.
<clears throat>
Ben yerime geçiyorum.
Herkes yerine, altıdayım ben. beşte kim var?
Ya Cyber üçü aldın. Cyber sen neredeydin, oraya gideceğim.
Mafik şunu al. Bekle.
beşte kim var?
Mafik.
Dur Mafik beşteydi.
Neredesin?
Cyber.
altıya geçsene
Hayır
Bir atıyorum
birisi.
ben ilkteyim şu an.
sana. Al şunu. Çalıştırdıktan sonra bunu içip yukarı koş.
Tamam.
Ben nereye geçeyim?
Mafik beşteydi, sen altıya gel.
Cyber.
Ben dörtteyim. Geç.
Çatıya mı?
Hı hı.
Çatıya.
Dur ben ha, seni atayım da öyle gideyim gel.
Melih beni şu... Gel.
Çatıya nereden gidiyorduk? Lan
Ben
Lan dur.
çıksan oraya.
de şuraya gideyim.
Dur şuradan çatıya çıkayım ben de.
Yerimdeyim dört. Ee, şey taktınız mı paratoneri?
Mafik taktım diyor da pek inanmadım.
Evet taktım. Eee amına koyayım.
<clears throat> Buradan çıkmak zor değil ya, çıkarım hemen.
Oğlum bir şey diyeceğim. Şifreye girecek yeri bulmadık. <laughs>
Evet işte.
Ananı amına.
İçeride mi bir yere girdi?
Şifreyi girecek yer adam işte sensin oğlum Mafik, nasıl evet işte diyorsun. Dedim ya masanın üstünde kesin var.
Lan içeriği görmedim ki ben daha. Orada bakacağım işte.
Tamam göreceksin işte. Renkli O odaya girip renkleri girdikten sonra galiba arkasındaki kapının kilit yerinde yeşil yandı.
Masanın üstünde kesin var mı diyorsun şifreye girecek?
Abi pleblerden biri yazdı. Evet olabilir.
Orası hep yeşil yanıyor. Yok.
Ol- Yo olabilir, doğru söylüyor.
Orası hep yeşil.
Bir kapı açıldı çünkü.
Hayır hep yeşil.
Orası evet yeşil yandı.
Kanka hep yeşil o.
Ama hep yeşil bilmiyorum.
Hep yeşil kanka orası.
Masanın üstünde değil kapıda diyorlar bak, kapıda diyorlar.
Tamam.
O da olabilir.
Tamam bakarız, okey tamam. O anda hızlıca bakacak herkes. Sen ölmemeye bak içeride Mafik.
Okey okey.
Spamdasın sürekli düştükçe. Ben beşteyim bu arada.
Bir de renkleri soldan sağa söyle. Oğuz abi.
Aynen. Bir de yani en sol.
Tamam canım.
<laughs> Tabii canım diyor, birazdan
Renkleri.
Tamam tamam ya.
birazdan yarrağı yiyeceğiz, izleyin.
Mafik renkleri söylerken bir gözün de arka kapıda olsun.
Ya Allah Allah.
Ali renkler sende, tamam mı?
Oğlum rol yapıyoruz, mal değilim.
Tamam.
Renkleri biliyorsun değil mi Oğuz abi? Mor, kırmızı.
Yok bilmiyorum amına koyayım.
Bir şey diyeceğim.
Bana renkleri yeniden öğretin.
Ali Ali
Bir numara bir...
Aptal herif.
Ha.
e, renkler sende, E'ye basmak bende, kırmızı buton.
Tamam. Tamam. Bir numara hazır Mafik. İki.
Allah çarpsın hazırım.
iki
Hazırım amına
Üç.
üç
koydum.
Üç.
Hazır hazır.
dört beş hazırım.
Dört benim. Hazır. Altı.
Hazırım.
Tamam.
Tamam hadi.
Biz basılı tutalım.
Açtım.
Tut. Mafik'i bekliyoruz.
Ben basılı tutuyorum şu an.
Ben de.
Ben evet. Tamam Mafik ya koş ya
Koş.
Let's go.
koş ya koş. Çikolata ye koş.
Yedim.
Bu neredendi ya?
Yanarız.
Ee, geliyorum arkadaşlar.
Geldim. Mafik eve gidiyor mu?
Gir içeri gir, çabuk içeri gir, çabuk.
Niye onunla geliyorsun? Çocukla koşarak gelsen bey.
<laughs> Lan çık önümden.
Dönmüyor dönmüyor.
Tamam. Tamam geç yana geç geç geç, bana izin ver şuradan.
Heh, al.
Gayret. Ha.
Tamam getirsin çabuk söyle.
Renk.
Ee, soldan sağa söylüyorum. Mor, yeşil.
Tamam.
İki tane daha mor, bir tane daha yeşil.
Ya soldan sağ söylüyorum diye niye söylüyorsun oğlum? Zaten söyle, biliyoruz soldan sağ söylediğini.
Çeviririz.
Adam uyardı zaten.
Ya dedim, dedim.
Sen niye oğlum niye olayı söylüyorsun? Soldan sağ söylüyorum ne demek amına koyayım? Direkt söylemeye başlasana.
Orospu çocuğu yeter artık yeter yeter.
Ya başında bekledi adam, bir buçuk saniye iki saniye başında bekledi.
Saat dört oldu dört dört.
De, sen şey yap söyle diye.
Kemal. Yeter.
Ben biliyorum ya bak. Ya sen Acun Ilıcalı mısın? Sen niye sürekli bir şey anlatıyorsun oğlum? Şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Sen insanlar oyunu biliyor zaten. Acun abi onu insanlar oyunu bilmediği için teker teker anlatarak yapıyor. Genel T V'de şey, sen niye bunu tek tek...
Kim çıktı oyundan?
Ben çıktım.
Bu son abi, bu son.
Ha, Eray, Eray. Eray gir geri. Eray.
Allah'ım ne suç işledim, ne yaptım ben ya?
Günahım neydi Allah'ım?
Yemin ederim bir daha bu son.
Bir saniye, bir saniye. Amını siktiklerim, renkleri yanlış girmişsiniz. Dedim ki mor, yeşil, iki tane mor, iki tane yeşil.
Renkleri yanlış girmedik.
Lan giremedik işte amına koydum.
Bir tane işe giremem, o kadar yer yok.
Giremedik. Gireme. Bir kere birincisi o kadar yer yok.
Oğlum.
İkincisi de şu.
Redile. Siktiğimi Kemal'i redile.
Sen de bak şurada çok zaman geçirdin. Dedin ki yerleri söylüyorum şeyden şeye. Lan gerek yok bunu söylemene. Zaten söyle zaten.
Hayır bir de çocuğa dönüşüp gelsene. Sen niye onunla geldin?
Kemal
Evet geç de kaldın.
Dönüşemiyordum ki ben spamladım, spamladım, T spamladım.
vallahi bak son. Yemin ediyorum bayılacağım.
Dönüşmedi çocuğa.
Bir kere bassaydın kanka.
Kanka dönüşmedi işte.
Komşu benim, rahat olun.
Cyber tamam, Cyber yapar. Cyber'a güveniyorum amına koyayım.
Ben bunu bitirmek için var ya nasıl yapacağım
Şu
Tamam, ilk
bilmiyorum.
an Cyber'a güveniyorum.
anahtar gizli odanın önünde.
Yemin ediyorum son ya. Bayılacağım birazdan gideceğim kalpten ya.
Hep ezberledim. O evi
Eray.
Şu komşu gelip kapıları açabilir mi üst katta?
komple ezberledim.
Kemal düşünsene ben.
Evi, evi var ya, evi baştan sona ezberledim yalayıp yuttum.
Cyber burayı açsana Cyber.
Bir şey diyeceğim, bu ev gerçekte var bu arada. Almanız yok mu?
He.
Nasıl var?
Nasıl bu ev gerçek mi?
Bak. Attım K genele.
Baba durun. Bir şunu halledelim sikeceğim ya.
Düşürdün mü lan?
Cyber meydana gelsene.
Oğlum adam pros oldu. Adam kargayı saniyede düşürüyor amına koyayım.
Şu anahtarları yapan orospular. Alın attım.
Oha, reeli bu muymuş evin?
Hı hı.
Harbi mi diyorsun?
üç yatak odası, üç banyo.
Oha. Kaç para diyordu? iki yüz altmış bin dolar mı?
Bas.
İyi lan iki yayın amına koyayım.
Aldık.
<laughs> İyi lan Eray'ı üç. <laughs>
Vallahi.
Ben alsa geldim.
<laughs> Ya sen niye atladın?
Kapıyı aç bana Anıl. Sen değil misin komşu?
Aa ben seni kaldırabiliyorum lan.
Ne kapısını açayım kanka?
Kanka meydana gel.
Kaldırabiliyorsun zaten.
Ben niye ölmedim aşağı düşünce az önce?
Gizli yola, gizli kapıya giden yere gel.
Dur geliyorum.
Gizli kapıyı açacağım işte gelip.
Tamam orayı açması lazım işte Cyber'ın önce. İlk anahtar da orada çünkü.
<clears throat> Nasıl ya? Soru işaretini mi diyorsun?
Kanka buraya zaten şu. Buraya zaten buradan gidiliyor.
Soru işareti demiyor. O soru işareti demiyor.
Boş ver kanka, karıştırma.
Şey diyor. Kemal yanlış biliyor.
Nereydi lan? Beynim yandı amına koyayım artık.
Kim topluyor bu çarkları?
Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim kendi evimi daha az biliyorum.
Ben de beş tane kaldı.
Yine Mafik mi topluyor amına koyayım? Gel yukarıda meydana bıraktım.
Evet, ben de attım meydana.
Tamam seri şimdi çark arama. Seri herkes çark arıyor.
dört tane kaldı.
Dört tane mi kaldı?
Üç
Ben
Birinci,
tane, üç tane, üç tane buldum koydum şey öne.
power'ları alıyorum.
Mafik artık al şunları.
Tamam buldum bir tane. Bir dakika, kulaklığımın şarjı bitiyor.
Bak beş tane ışık var. Orospu Mafik az önce altı tane saydı.
Bakmadan nasıl değiştirdim lan, değil mi?
Bir tane daha buldum, getiriyorum.
Getir direkt. Yapayım ben de.
Ah.
Kafayı yedik kafayı.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Tamam, her şey hazır mı yine?
Yok, gidip kazacağım.
Anahtar.
ikinci anahtarı da buldum. Üçüncüyü al- alıyorum şimdi.
Tamam getir getir, kırmızı var mı sende?
Bende mavi anahtar var.
Tamam sen sen kaz bana ver.
Yok ben mavi buldum, kırmızı.
Yukarı çıkma, ben zaten yukarı çıkacağım. Ee, Mafik.
Okay, neredesin?
Ee, Melih.
Geliyorum.
Efendim bebeğim.
Beni puşlar mısın?
Sana push diyeyim gel.
Attım attım arkadan.
Ben şu an çikolata arıyorum. İki tane çikolata lazım bana.
Mafik'in üstüne çok gitmeyin. Olmaz arkadaşlar. Bu ekip böyle bir ekip. Bu ekipte herkes birbirinin üstüne çok gider.
Ya beyin mi kaldı?
Aşağı düştüm. Patron köşeye geçer misin?
Beyin mi? Beyin mi? iki gram beynimiz var, onu da kullanamıyoruz zaten. Beynim yandı çünkü amına koyayım.
Köşeye köşeye patron.
Ne kanka?
Şuraya şuraya.
Ha seni çıkarayım mı? Al.
Aa.
Kanka bak oraya şöyle çıkıyorsun gel.
Girişte çark var bir tane bu arada, almamışsınız.
Tırman orada.
Orospu ole ole.
Nasıl hayır kanka? Ha bu bug'da kaldığı için oldu.
<laughs> Beynimi nereye koydum?
Lan dik duracak ya. Al. Bak böyle gidiyor.
<laughs>
Ali çikolata var mı sende?
Ben gidiyorum
Arkadaşlar.
Çikolata yok.
beşe.
Çikolata yok.
Arkadaşlar chat'i biraz atsak mı ya? Yoksa çok mu Clown Fiesta?
<clears throat>
Kanka yap.
Ya abi chat bu ne ya?
Bir saattir yapamıyoruz. Ne anamız kalır ne bir şeyimiz kalır kanka.
<laughs> Bir tane görev yapamayışında ana avrat söverler.
Evet evet. Ana avrat söyleme.
Evet.
Ne olur sövün.
Ne yapar Eray sizi? Eray arar ama ha. Şey
Ya chat bu ne abi?
Duct tape eksiğiniz var mı? Şey bu.
Baba bunu buraya takıyorsun, bu amına kodum pa- pervanesi niye çalışmıyor?
Ya chat.
Çark eksiğiniz var mı?
Yok yok.
Şarkı eksiğimiz mi?
Hallettik bile onu ya.
Çark çark.
Ama şarkı eksiğimiz var gibi.
Bir var gibi ya Cyber. Ne verdin sen?
Oğlum vermeyin bir şey. Kafam bilen kalmadı amına koyayım. Durun artık ya.
Yok başım ağrıyor yani.
Mesela biri şimdi var mıydı ki dese üzülecek misin, ne yapacaksın?
Yemin ediyorum. Sikim.
Tamam son anahtarı da buldum. Girişe attım ben bunu.
Tamam ben hazırım. Ananı sikim şey yok.
Ben de hazırım.
Dü
He bir anda kaldırıldı değil mi oyundan?
Beynimiz Beynimiz yandı.
Beşte sen mi varsın? Okey.
Beşte ben varım.
Kaç boş şimdi?
Altıya geç. Altıya geç.
Hazırım hadi lütfen hadi yaparız ya.
Ali tek tek ışıkları yapıyorsun. E'ye ben basıyorum. Ee, hızlı oluyoruz.
İlginç bir yol önerebilir miyim?
Ne?
Cyber Discord'dan yayın açıyor. Ee, biz Cyber'ın yayını açıyoruz.
Kanka daha zor. Daha zor.
Dur dur bekle.
Biz Emre ile onu başka bir oyunda yapmıştık.
Anlatıyorum. Hayır hayır.
Bakamamıştı. Şeyde, Payday'de.
Kafana yatacak. Kafana yatacak.
Hı.
Herkesin bir rengi olacak. Ben tek tek ayarlıyorum ya, tek tek söylüyor. Onun yerine herkes aynı anda renkleri değiştirip aktive basacak.
Ali birisi kanka birisi sıçarsa patlarız.
Zor kanka.
Ulan tek kişilik masa beş kişi yan yana nasıl sığacak oraya?
Aynen öyle. Bir kişinin şeyine.
Aynen öyle.
Abicim.
Herkes bir dakika, hazır mıyız arkadaşlar?
Abi abicim hadi lütfen.
Ali sen yanlış yapmıyorsun oğlum.
Hazır mı herkes? Alo.
Senin niye birden kendine güvenin düştü amına koyayım?
Yanlış, hayır yanlış yapacağımdan değil, zamandan tasarruf için demiştim.
Bir şey diyeceğim. Herkes hazır mı?
Gerek yok zaman maman. Tamam hazır.
Bak hazır olmayan var mı? Açıyorum.
Ben üçte hazırım bu arada.
Ben de hazırım.
Hazır.
İki değil.
Hazır. Yok, hazır.
Aç.
Bastım, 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 bastım.
Bastım.
Bastım. Cyber bekleniyor.
Basıyorum.
Topu.
Bastım.
Tamam koş Cyber'ya koş.
Topu. Ferrari gibi geliyorum. Ferrari gibi.
Yukarıdayım, bekliyorum.
Ferrari, Ferrari.
Çok hızlı geliyorum bu arada.
Çok hızlı geliyor dedim, ben de aynı gidiyorum amına koyayım.
Geldim.
Demek ki sen de çok hızlı gidiyorsun Eray.
Tamam birden geldim amına koyayım.
Geldim.
O karakterde charge var mı, emin misin?
Yok.
Işınlanmadı.
Yok mu?
Ee, seri renkleri söyle.
Öyle öyle öyle. Arkadaşlar söylüyorum. Mor, yeşil, mor, yeşil, mor. Mor, yeşil, mor, yeşil, mor.
Hadi hadi lütfen.
Evet çıktı.
Ee, F, F altmış yedi B.
Öldüm kanka, yine eve attım.
Çünkü o karakterde
F altmış yedi B. F altmış yedi B.
Öldüm, öldüm, öldüm.
o karakterde charge'lanma yok. Amına kodumu salağı seni.
O karakterde şarj mı yok?
Evet. İki tane şey var ya. Neyi var?
F altmış yedi B.
Benimkinin şey yazmış arkadaşlar.
Sokarım.
Şu Red Bull'u kim al-
Bekle. Kağıda yazıp sokuyorum götüme şifreyi.
Şu Red Bull'u kim alsa?
Oğlum niye şarjsız karakter alıyorsun? Başında bilmiyor musun? Bize niye söylemedin o zaman amına koyayım?
Kanka ne bileyim komşuda vardır sandım amına koyayım.
Kemal abi bu arada ben internetten baktım. Ee, bu yaptığınız şeyin sonu yokmuş. Beta'da ya oyun hani.
Sizin ananızı avradınız.
<laughs>
<laughs> Sen şaka yapıyorsun.
Ben bu oyuna bir yorum yazmak istiyorum. Bu oyunda emeği
Bu oyun beta'da mı şu an? Bu oyun beta'da mı şu an?
Bunlar orospu çocuğu olarak doğmuşlar, evet.
Nereden baktın? Enes, kaynak götün mü?
Şaka yapıyorum ya. Evet götüm.
Götüymüş kanka kaynak.
Ya Enes belanı sikeyim ya.
Kaynak sağlam.
Böyle amını yarrağın taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikip.
Kaynak
<laughs>
<laughs> Kaynak Enes'in götü.
Oğlum bir tane şu oyunu farklı bitiren yok mu? Ben merak ediyorum ya.
Kanka herkes orada ölmüş bu arada.
Hayır. Bir mal biziz. Bu oyunu farklı bitirmeye çalışanlar.
Bak bak biri, biri ne kadar masum bak.
Hayır abi bak.
Oyunun en güzel yanı insanı sıkmadan eğlendirmeyi başarması. <laughs>
Ee, eğlendirme.